Cıvıl kuş sesi. Aha da size zeytin ağacı. Orada zaten kayısı. Abi şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bak abi, şu güzelliğe. Şu güzelliğe bak. Selamünaleyküm. Abi burada Ankara asfaltı gibi çalışıyor ya.
Çok. Çok ya.
İsim ne hacı abi?
Hulusi Sönmez.
Hulusi Sönmez abi. Nasılsın?
İyiyim hamdolsun.
Yumurtaları nereden aldın?
Ha şu burada yapıyor bir arkadaş.
Yumurtacılık mı yapıyor?
Ha.
Organik mi?
Şey veriyor, gezmiyor ama.
Gözünle gördün mü?
Ha? Ya büyük ama o bizim arkadaş koca şey var, yonca tarlası var.
Gözünle gördün mü? Tamam ama bunu tavuğun yumurtladığını gördün mü?
Nereden göremiyorum adamı?
E görmediysen organik olduğunu nereden anlayacaksın abi?
Yok canım.
İsim ne demiştin?
Hulusi Sönmez.
Hulusi abi yaş kaç?
77.
77 yaşındasın. Hulusi abi doğuştan mı karizmatiksin, sonradan mı oldun?
Yok şey oldu. Sonradan
Hay bunu böyle devamlı takar mısın?
ha, devam bakıyorum ya.
E elde cemek.
İşi giderken ben zeytin çapaladım zeytin.
Ya bu ağır ya. Zeytin çapalayıp geldin. Vay be. Devamlı çalışır mısın Hulusi abi?
Her gün 1-2 saat, 2-3 saat çalışıyorum.
Çalışırsın. Yumurtayla mı besliyorsun kendini?
Günde bir tane kaynatıyorum sabahları.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Eve gidiyorum.
Ev nerede?
Evde orada.
Kim var evde şimdi?
Kimse yok.
Teksin. Bunu haşlayacak mı, kırıp mı yiyeceksin?
Sabahları haşlıyorum.
Yani haşlayıp yiyeceksin mi şimdi?
Yok şimdi yemem ya sabahtan sabaha.
Günde kaç öğün yemek yiyorsun?
3.
Üçü. Sabahleyin bir tane yumurta yiyorsun haşlayıp. Öğlen?
Öğlen yemek yiyorum ya.
Akşam?
Akşam da aynı. Yiyoruz yani.
Tek misin? Yenge sağ mı?
Yenge öldü.
Tek yaşıyorsun. Çoluk çocuk?
Var.
Onlar nerede?
Ona bir oğlan benim yanımda da o da işi gidiyor.
Eyvallah. Hulusi abi yolun açık olsun.
Sağ ol.
Burası ne köyü? Menemen'in ne köyü?
Menemen Hasanlar Köyü var.
Hasanlar köyü. Eyvallah, hadi yürüyelim o zaman hadi. Hadi Hulusi abim benim. Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
Tamam yürü. Ben de beraber gidiyorum sana. Dur yavaş git. Hızlı gidiyorum ben senin suratına alışamam öyle.
He.
Yavaş yavaş. Şöyle geze geze gidelim.
He.
Evet, Hasanlar köyündeyiz. Menemen'in şirin köylerinden birisi değerli dostlarımız. Gerçekten meyveleri de sebzeleri de oldukça kaliteli. Hulusi abi hiç köyden ayrılmadın mı? Burada mı yaşadın hep?
Burada bir 15 sene Menemen'de durdum.
Ondan sonra geldim buraya.
Ya oradan geldim.
Evet. Yolun açık olsun Hulusi abim.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak. Şöyle elini de öpeleyim. Hulusi abimi yolculuyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Abla dur. Nereye gidiyorsun? Gel. Şimdi abla direkt kafadan dedi ki bizim dedi acelemiz var dedi. Aynen. Ne yapacağız dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.